Merhaba, birlikte kornişon turşusu yapalım. Öncelikle kavanozlarımızı ve kapağı 15 dakika kaynatıyoruz. Kaynamış olan kavanozlarımıza kornişonlarımızı dolduruyoruz. Doldururken arasına da sarımsak ilave ediyoruz. Ben 4 adet sarımsak kullandım 2 litre kavanoza. Tamamen sizin isteğinize bağlı. 4 adet benim için yeterli geliyor. Doldurduktan sonra ağzında tabi bir parmak boşluk bırakıyoruz. Doldurduktan sonra üstüne 2 yemek kaşığı tuz ve 1 çay bardağı sirke ilave ediyoruz. Üstüne de bir parmak boşluk kalacak şekilde sıcak su ilave ediyoruz. Ağzını sıkıca kapatıyoruz. Erimeyen güzel bir turşu oluyor. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.